Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte markete ücretsiz yani beleş mega kutu gelmiş. Biz dedik ki neden açmayalım ve bunun neden videosu gelmesin dedik. Bak buradan bakalım. Boxlarımız var mı? Yok. Oo, benim bayağı yükselmiş lan. 571 oran gizemli savaşçı kim var? Her Squeak bayağıdır oyun oynamıyorum. O yüzden fazla hatırlamıyorum. Bir büyük kutu, bir de mega kutum var. Bir de ücretsiz kutu varmış dükkanda onda. Hemen buradan açmaya devam edelim. Bakalım. İlk önce küçük kutu aç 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 aç. Baş çıktı. Küçük kutudan bir şey beklemiyorduk. Büyük kutudan bakacağız.
Taktik yap.
Büyük kutu aç bakalım. Yarra bandı. 49 yaş yazdı lan. Allah Allah, 49 yazdı. Arkadaşlar şimdi ben bakmayacağım. Yani şu an elimle kapattım orayı, siz göreceğiniz. 1 2 o bam. Yok, Spike çıktı.
Muhammed.
Heh.
Kutuyu açarken taktik yap.
Evet, öyle yapacağım. <laughs> Ama yeni bir taktik mi yapsam ya da eski taktiğimiz aynı olsun. Ayarlara gir, Türkçe yap. Şuradan Arapçaya geç. Buradan geç Arapçaya. Türkçeden Arapçaya geç. Türkçeden Arapçaya geç. Türkçeden bakalım. Oo, bekle, ne yapacaktık? Buradan istediğimiz karakteri 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ben bence Squeak'e tıkla.
Yok, aa. Bir de burada Mega'ya 6 kere tıklayacaktık. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buradan hemen Allah'ım inşallah çıkar. Bekle, bekle kardeşim. Kardeşim bakmıyoruz. Bak şimdi açacağız. Oo, okuyun ben amk. 5 yazdım. Sıfatını sıçayım. Önemli değil.
Seni ben yani. <laughs> Muhammed.
Ve lan 996 altı. Heh.
Lan daha 800 gün boyunca ödüller gelecekmiş ama neler gelecek bilmiyorum.
Önemli değil. Bir şeyi 7 seviye yapacağım, bekleyin. Bir şeyi 7 seviye yapacağım. Ve neyse 7 seviye yapacağım, bekle. Bekle, bir şeyi 7 seviye yapacağım. Bekle, sakin ol. Irzına geçmeyeyim, sakin ol. Bekle bakayım.
Muhammed videoda mısın?
Hı. Evet. O değil, o değil, bu değil. Sence hangisini 7 seviye yapayım?
Bilemedim. Şey yap bak, bekle bir ben bakayım. Bence Carlo 10 levele bas.
Diyorsun. Yok, o kadar param yok.
Tamam seni 10 level abi.
Fakiriz oğlum.
Penny'e mi basayım?
Pem pem. Penny değil.
Pem. Pem zaten 7 seviyesi. 9'a basamam. Bakayım bakayım.
Spike'a basabilirsin. Rafta basabilirsin.
Spike oynamıyorum ya. Bakayım. Ginny'yi de basabilirim. Ginny'ye mi bassam?
Cinni'ye bas ya. Cinni şu an item var ya, o çok işe yarıyor.
Bekle biraz daha bakayım. Tamam, ben Ginny karar verdim. Ve aksımız açıldı. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.